Merhaba arkadaşlar. Bu videomda yeni çanta modelimin yapımını göstereceğim. Şu şekilde ben bir tane örnek yaptım. Bunun birebir aynısını şimdi birlikte yapacağız. Bu çantadan yapabilmek için öncelikle bu plakalarımıza ihtiyacımız var. Bu plakaları benim Instagram sayfamdan satın alabilirsiniz. Instagram adresim sol üst köşede yazıyor. Öncelikle bu plakaları örmeye başlamadan önce yüzeyinde telefonların veya da laptopların da oluyor. Şu şekilde jelatinler var. Öncelikle bunu çıkarıyoruz. Plakamız şu an örülmeye hazır. Ben daha önce diğer tarafını ördüm. üç sıra çıktım. Yine üç sıra birlikte çıkacağız bunu. Çantamız için gerekli diğer aksesuarlarımız, çantamızı oluşturmak için diğer gerekli malzemeler, astarımız, bir adet fermuarımız otuz beş santim, bir on santim uzunluğunda, zincirimiz ve halkaları. Ve şimdi çantamızı örmeye başlıyoruz. Benim sayfamdan satın alacağınız bütün çanta plakalarını beş numara ya da altı numara tığ ile örebilirsiniz. Çünkü delikleri ona göre dizayn edildi. beş ya da altı numara tığ kullanabilirsiniz. beş ve altı numaradan daha yüksek bir tığ numarası kullanırsanız zaten zorlanacaksınızdır ve plakayı kırarsınız. Bu yüzden de beş ya da altı numara tığ ile, ki en rahatı beş numara, ben şu an beş numarayla öreceğim. İlk sırayı beş numarayla ördükten sonra diğer sıraları istediğiniz numara tığ ile örebilirsiniz. Bu sadece çanta plakalarım için geçerli arkadaşlar. Diğer ahşap taban tabanlarımdaki delik boyutları farklıdır. Bu sadece çanta plakalarım için geçerlidir. Diğer ahşap tabanlarımın delikleri, delik numaraları farklıdır. Daha önce video çekip dikdörtgen tabanda bundan zaten bahsettim. Bu ölçü sadece çanta plakalarım için. Tığımızı bu şekilde, ipimizi de bakın. İki zincir atıyorum ve direkt yanındaki deliğe batıyorum. Deliklere sık iğne yaparak devam ediyorum. Her deliğe bir kere batacağım. Bütün deliklerin içi-, içerisine yalnızca bir tane sık iğne yapıyorum.
Bu şekilde bütün sırayı başa kadar devam ediyorum. Hiçbir artırma yok. Her deliğe sadece bir adet sık iğne yaparak bu sona kadar geliyorum. Son deliğime de sık iğneyi yaptım, birleştiriyorum. İki zincir atıyorum ve bir üst sıraya geçiyorum. Bir üst sıraya geçmeden şu şekilde kenar kısımları üste doğru kıvırıyorum. İkinci ve üçüncü sırada da hiç artırma, eksiltme yapmadan sık iğne yapıyorum. Başak modeli yapacağım. Her sıraya bir kere batıyorum. Bu kısma. Bakın. Bu şekilde sona kadar geliyorum. Ve üçüncü sırayı da yine bununla birebir aynı yapıyorum. Başak modeli, her sıraya sadece bir tane batıyorum. Ne eksiltme ne artırma hiçbir sırada yapmıyorum. Bu sırayı tamamladıktan sonra üçüncü sırayı da tamamlıyoruz. Üçüncü sıramızı da tamamladık. İpimizi birleştirdik. İpimizi buradan kesiyoruz. İpimizi arka kısımdan çıkarıp bu ipleri silikonla yapıştırıp kaybediyoruz. Makaronumuzun iki kısmı da tamam. Şu şekilde birleştirip dikeceğiz. Birleştirip dikme işleminden önce şu şekilde yuvarlak deliklerin bu kısmını ölçü alıyorum. Bu şekilde bir yuvarlak kesiyorum ve kenarlarını sürfile yapıyorum dikiş makinesinde. Şöyle. Ve daha sonra makaronları birbirine dikmeden iç kısma yerleştirip dışarıdan görünmeyecek şekilde kenarlara sıcak silikon sıkıyorum ve kumaşımızı bu şekilde yerleştiriyorum ve yapıştırıyorum. Kenarlarını sürfile yaptığım iki yuvarlak kumaşı bu şekilde gördüğünüz gibi buraya monte ediyorum ikisine de. Daha sonra yün iğnesi ile makaronları birbirine dikeceğim. Silikonlama işlemini yaptıktan sonra yün iğnesine bir miktar penye ip taktım Ve şimdi ikisini birleştireceğim. Birleştirme kısımlarımız birbirine denk gelecek şekilde oturtuyorum. Göz kararı fermuar yeri bırakıyorum. Yani şöyle göstereyim. Herhangi bir şey diker gibi arkadaşlar. Makaron çanta yapımında da bu dikim işlemini zaten göstermiştim. Dikim işlemini tamamladık. İpi iç kısımda bırakıyoruz ve her zamanki gibi tutturma yöntemimle kesip silikonla yapıştıracağım. Bu birleştirme yöntemlerini ise penye ipi birleştirmenin püf noktaları diye detaylı olarak o videomda göstermiştim. Dilerseniz oradan da izleyip bakabilirsiniz. Bu fermuar dikiminde yine makaron çanta yapımında zaten göstermiştim. Bu uç kısımlara hafif sı- sıcak silikon sürüyorum ve çantaya yapıştırıyorum. Daha sonra da el dikimi ile fermuarları dikip daha da sağlamlaştırıyoruz. Fermuarımızı dikmeden önce metre işi fermuar olduğu için bu çakmakla kenarlarını yakıyorum. Sökülmemesi için. Daha sonra uç kısmına silikon sıkıyorum bolca ve bakın bu köşenin alt kısmına yerleştireceğim. Daha sağlam olması için önce silikon, daha sonra el dikimi yapıyorum. Sadece silikonlu olmaz, hem el dikimi hem silikonu mutlaka yapmalısınız. Sağlam ve kullanışlı bir çanta istiyorsanız. Fermuarı, fermuarımızın tamamını silikonlamadan ve dikmeden önce zincirini takacağız. Çantamız ters dönmemesi için de en uç kısma takıyoruz zincir halkalarını. Zincir, zincirimizi taktık ve şimdi fermuarımızı tamamlayacağız. Fermuarımızı silikonla önce tutturduk. Şu şekilde biraz ip alıp herhangi bir şey diker gibi dikimini yapacağız. Dikim işlemini tamamladık. İpimizi buradan kesiyoruz. En son tekstil tozlarını temizleyip çantamızı tabii ki hazır hale getireceğiz. Şimdi şu şekilde astar kısmını göstereyim. Etiketi astara daha önceden dikiyoruz. Bunun çapından daha büyük iki adet yuvarlak kestim. Daha sonra da kenarlarına sülfüle geçtim. Daha sonra da dikimini yaptım. Sülfüle çekmemizin sebebi ise astar açılıp yırtılmasın diye kenarlarını önce sülfüle yapıyoruz. Daha sonradan düz dikimini yapıyoruz. Çünkü açılıp yırtılmasın diye. Ağız kısmı kadar da şu şekilde kenarlarını yine çevirdim.
Ve astarımız hazır. Bunu arkadaşlar daha farklı şekillerde de yapabilirsiniz. İki tane birebir bununla aynı ölçüde yuvarlak kesersiniz. Daha sonra da bunun et kalınlığı kadar, eni kadar dikdörtgen kesersiniz. Yuvarlağı iki şekilde yapıp üç parça halinde de yapabilirsiniz. Ben iki parça halinde yaptım. Ben iki parça halini gösterdim size. Çünkü bu daha kolay yeni yapanlar ve başlayanlar için. O yüzden bu şeklini size gösterdim. Bu şekilde astarı içine sokuyorum. Ve yine fermuarı nasıl diktiysem arkadaşlar, astarı da içerisine sadece şu uç kısımları, bu birleşim kısmı, bakın bir de bu birleşim kısmı. Sadece bu iki kısmı silikonla iki yan tarafa tutturuyorum. Daha sonra da orta kısmı normal fermuarı diktiğim gibi dikeceğim. Bu arada ferm, fermuar kısmı tam tutmayan, kapanmıyor, büzüşüyor gibi sıkıntılar oluyor. Bu tamamen sizin dikiminizle alakalı. Bu tarz problemleri yaşıyor ve düzeltemiyorsanız benim nacizane fikrim önce fermuarı kapatıp daha sonra da bir bu uç kısımdan bir bu uç kısımdan silikonlayıp sonra ortada kalan kısmı eşit miktarda dağıtmanız. O zaman bu sorunu yaşamazsınız. Arkadaşlar çantaları tamamladım. Plakalarımın boyutları yirmi santim çapındadır. Ahşap plakalarım da var. Aynalı plakalar da var. Aynalı plakaların maliyeti biraz pahalı. Çünkü iki malzemeden oluşuyor. Hem ahşap hem de pleksi. İki malzemenin birleşiminden oluştuğu için biraz maliyetli. Sağlam olması için de maalesef bu şekilde yapmak zorundaydık. Fermuar kısmını arkadaşlar şurada açık hali var, onu göstereyim. Ee, uzun tutacağız çünkü sonuçta bunlar sert malzeme olduğu için ağzı bu şekilde çok fazla gerilip açılmaya müsait değil. O yüzden fermuar kısmını biraz daha geniş tutarsınız. Bir de bu çantaların bu şekilde ters dönmemesi için gördüğünüz gibi fermuara en yakın dip kısımdan halkaları takacağız. Yoksa biraz daha aşağı, bir tık aşağıdan taksanız hemen bu şekilde çantalar dönecektir. Ama bu şekilde dönme olmaz. Bu plakalardan satın almak için dediğim gibi Instagram sayfamdan et sakizagaci iki S ile oradan ulaşıp D M'den satın alabilirsiniz bu plakaları. İnanın videoları çekmek çok zaman, düzenlemesi çok süreç alıyor. Bu yüzden destek olmak amaçlı kanalıma abone olup videomu beğenip yorum atarsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum.